Selamlar. Scooter almak mantıklı mı? Ve sonrasında ikinci el scooter alırken nelere dikkat etmemiz gerekir konusunda videolar yapmıştık. Bu videomuzda scooter'ı aldık, keyifle kullanıyoruz ama sağından solundan gelen saçma sapan trim sesleri var. Bu sesleri nasıl giderebiliriz? Bunlara bakalım. Aslında çok kolay. Şimdi gelin beraber trim seslerinin geleceği noktaları tespit edelim. Daha sonrasında onarımını da beraber yapalım. Bu açıdan öncelikle göstermek istiyorum. Trim sesinin geldiği iki nokta var. Birisi şu bölüm. Diğeri de çamurluktan gelen tıkır tıkır sesleri. İkisinin de çözümü çok basit. Hadi gelin beraber yapalım. İlk olarak ön gidon kısmından gelen sesten bahsedelim. Buradan bu şekilde gelen sesin ana sebebi şu parçanın sağa sola çarpması ya da yukarı aşağı oynayıp size yolda sürekli bu sesi vermesi. İlk önceliğimiz buranın WD-40 gibi yağlayıcı malzemelerle yağlanarak test edilmesi. Burayı yağladık, test ettik. Ses gelmeye devam ediyorsa ondan sonra sıkma işlemi yapabiliriz. Ama yağladıktan sonra sesi eğer kısıyorsa herhangi bir gevşeyen malzememiz yoktur. Gevşeyen bir malzememiz yoksa da alyan arayışı içerisine girmenize gerek yok. Üst kısmı bu alyan tutuyor. Bunların belli bir sıkılığı yok. Yani bunu çok fazla sıktığınız zaman emniyet kilidini kapatmakta çok fazla zorlanabiliyorsunuz. O yüzden belli bir ayara kadar kendiniz test ederek sıktıktan sonra emniyet kilidini de kendiniz kolayca kapatabiliyorsanız bence yeterli olmuş demektir. Zaten çok fazla bir işlem yapmanıza gerek yok. Gevşediyse ufaktan sıkarak o sesi engelleyebilirsiniz. Alt kısmın sıkılmasıyla bu konunun hiçbir alakası yok. Burayı boşu boşuna sıkmaya, gevşetmeye çalışmayın. Buradan gelen sesin tek sebebi şu parçanın sallanıyor olması. Üst kısımdaki 4 numaralı alyanın tuttuğu bölüm ayarlayarak trim sesinden kurtulabilirsiniz. Gelelim arka çamurluktan gelen sese. Tamamen bu bölümün sallanmasından dolayı gelen bir ses bu. Arka reflektör benimki kırık, kolay çıkıyor ama sizinki kırık değilse çıkartırken biraz zorlanabilirsiniz. Dikkat edin, kırmayın. Burayı söküyoruz. Yolda giderken insanı gerçekten çok rahatsız edici bir ses. Özellikle 5-6 kilometreden daha uzun bir yol yapacaksınız. Yolda sürekli tıkır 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 tıkır. İnsan bir yerden sonra en ufak bir çukurdan bile geçmemek için ne yapacağını şaşırıyor. Şimdi burayı bu şekilde söktünüz. Sıkmanız gereken tek bir vida var. O da bu. Bu vida bunu buraya bağlı tutan vidamız. O yüzden bu vidayı sıktıktan sonra öteki tarafta da aynı şekilde arka çamurluktan gelen trim sesinden tamamıyla kurtulmuş oluyorsunuz. Şöyle yorumlarda var. Facebook gruplarında görüyorum. Bu vidayı sıktık ama sürekli gevşiyor. Ne yapmamız lazım? Buraya kolayından bir silikon damlatabilirsin. Hiç olmadı metal parça sonuçta. Üzerine bir yapıştırıcı yapıştırırsın. Daha sonrasında tekrar bir işlem yapmak istediğinde o yapıştırıcıyı kolayca kazırsın buradan. Sonuçta bunun buradan gevşemesini engellemek çok da zor olan bir şey değil. Kısacası bu vidayı sıkarak arka çamurluktan gelen trim sesini de komple engellemiş oluyorsunuz. Elektrikli scooterlar hakkındaki videomuzun 3. bölümünün sonuna geldik. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Herkese mutlu günler.